Nisan ayının son haftasında Kova burcu kadınlarına ve Kova burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandıracağım. Sevgili Kova burcu kadınları ve Kova burcu erkekleri, bu hafta potansiyel enerjiniz başta olmak üzere aşk hayatınız, aşk hayatınızdaki gelişmeler nasıl seyredecek? Finansınız, finansa sağladığınız yerler, kariyer yaşantınız, meslek yaşantınız ve gelir kaynaklarınızla ilgili gelişmeler nasıl seyredecek? Ve akraba, aile ilişkileriniz nasıl seyredecek? Bu kısa zaman zarfı içerisinde Kova burcu kadınları ve Kova burcu erkekleri için genel bir açılım yapacağım. Umarım yararlı bilgiler, faydalı tiyolar alırız. Kartlarım bize bakalım bu hafta için neler söyleyecek. Kova burcu kadınları bittikten sonra Kova burcu erkekleri için de aynı soruları soracağım. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Kova burcu erkekleri Nisan ayının son haftası için Kova burcu kartlarımı karıştırdım. Kova burcu kadınları Nisan ayının son haftası için kartlarımı kestim ve Kova burcu kadınlarının, bir dakika, kartlar açılmadı, tekrar karmak istiyorum. Nisan ayının son haftası Kova burcu kadınları için. Nisan ayının son haftasında bakalım. Evet, aşka karşı uzak duruşunuz, bazı sevgi yoğunluklarınızın tolere edilmesi maalesef ki Kova burcu kadınlarında hayata karşı tutumları başta olmak üzere aşk, sevgi, erkek, bir adam, adam portföyü, adam profili, baba, amca, sevgili, aşk her neyse bu duyguların biraz törpülendiğinden bahsediliyor Kova burcu kadınları için. Kova burcu kadınları aşk yaşantısında da biraz hayatındaki beyefendinin ya da hayatınızda olması gereken beyefendinin sizin gerçekten ruhunuza hitap etmesi hususunda önemli bir durumdan bahsediliyor. Kova burcu kadınları evet mantıklı hareket eden ve mantığına yatan bir beyefendiye gerçekten aşık olabilir ama bunun haricinde yalnızca yakışıklı olduğu için, yalnızca cezbedici yönü olduğu için, yalnızca meslek yaşantısı çok iyi sektörlerde olduğu için taviz verecek bir kadın değilmiş. Tamamen onun ruhuna erişmesi lazımmış bir beyefendinin.
Onu anlaması ve gerçekten değerli olduğunu hissettirildiği, gördüğü zaman, yani kalbini çalan bir beyefendiyseniz Kova burcu kadını sizinle ciddi anlamda güzel bir ilişki yaşayabilir. Bunun haricinde tamamen mantıkla hareket eden bir Kova burcu kadını varmış karşımızda bu zamana kadar. Mantığına yatmayan hiçbir durum Kova burcu kadınının ruhunu ve benliğini çalamaz der iken bu hafta durumlar biraz daha değişiyor. Biraz daha ılıman bir iklime geçen Kova burcu kadınlarının affedici yönünden bahsedebilirim. Eski erkek arkadaşınızı affetmek, beyefendi eşiniz ise eşinizi bağışlamak, affetmek, daha barışçıl yaklaşmak, ilişkinizi artık zaten hani uzun bir zamana taşıdıysanız bu uzun zamana kadar taşıdığınız için başka bir ilişkiyle de uğraşmak istemeyen Kova burcu kadınlarının potansiyel enerjisinden bahsedebilirim. Yaşamış olduğu ve bitirmiş bir ilişkinin peşi ardına düşmek, işte yapılan yanlış hangi taraftansa sizin tarafınız olabilir, beyefendi tarafından olabilir. Bu yanlışı düzeltmek adına verilen mücadelelerin olumlu yönde ilerleyişiyle ilgili güzel bir enerji sizi bekliyor bu hafta sevgili Kova burcu kadınları. Evet, Kova burcu kadınları, meslek yaşantınızdaki o monoton veya arayışlar içerisindesiniz. Bu arayışlar bu hafta verimliliğini arttırıyor. Çünkü bu verimlilik arttırıyor derken kapı kapıyı açar misali sizin de uğrak noktalarınızın, meskenlerinizin, yerlerinizin değiştiğinin haberini veriyor kartlar. Daha önceden başvurmadığınız ya da deneyim sarf etmediğiniz ya da tanımadığınız insanlarla daha yoğun enerjiler içerisinde bulunacakmışsınız. Artık biraz dış dünyayla ilişkilerinizi kuvvetlendirmek için farklı insanlarla da diyalog ve sohbete, muhabbete gireceğiniz ortamlara hazırlıklı olun. Siz finansınızı değerlendirmek ya da finans sağladığınız yerleri aktif olarak daha çok şahlansın, büyüsün, çok kazanalım enerjisine bürünmüşsünüz zaten. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ve bu enerjiyle birlikte daha farklı ambiyanslarda, daha farklı ortamları tanımak, öğrenmek ve bilmek hususunda aktif bir enerjiye sahipsiniz. Yani siz zaten bir yola çıkmışsınız. Siz artık evden niyetinizi belirlemişsiniz. Konumunuzu, yapacağınız işi neyse bununla ilgili çok aktif bir enerji söz konusu. Bu enerjiyle birlikte hayatınız bu hafta finans anlamındaki yerde çok hareketli olarak geçiyor sevgili Kova burcu kadınları.
Aile ve akraba ilişkilerinizde sizinle bazen patavatsız davranışlarınız, aile akrabalarınızın veya size patavatsız davranışları göz ardı edilmiş. Birbirinize daha samimi içten duygularla yaklaşmanıza sebebiyet olmuş. Daha cana yakın davranılınca patavatsız duygular akraba bünyesinde olunca da karikatürize dönüşmüş ve birbirinizle güzel diyaloglar içerisinde bulunan sevgili Kova burcu kadınları aynı zamanda bu hafta sanki böyle bir akrabanızla ilgili olan kısımda bir bebek yolculuğuna mı çıkıyorsunuz? Bir akrabanızdan bebek haberi ya da sizden gelecek olan bir bebek haberi, bir doğum haberi, bir çocuk haberi, bununla ilgili olan kısımda mutlu haberlerin alındığı, güzel sonuçlanan durumlardan bahsediliyor kartlarda. Sevgili Kova burcu kadınları gelişim, çocuk gelişimi ve eğitimi almak hususunda ya da bu konuyla ilgili bir akrabasıyla güzel bir görüşme yapacaksınız. Bu görüşmede zaten sizin sektörel anlamdaki bağlantılarınızı güçlendiren bir alandaymış. Bunlarla sanki paslaşan bir durumunuz var bu hafta sizin, bilginiz olsun. Akrabalarınızla, akrabalarınızın çocuk gelişimiyle ilgili olan bölümdeki, sektördeki kişiler sizin şu anki meslek yaşantınıza artı enerjiler sunacak kişilermiş. Bunun da bilgisini vereyim. Ya da arkadaşlarınız varsa çocuk gelişimi, çocuk eğitimi ya da çocuk bebek sektörüne hizmet veren, bunlarla ilgili olan, bunlarla iş sektörü ve deneyimi bunlarla ilgili olan akrabalarınız başta olmak üzere arkadaş çevreniz bu hafta sizin meslek yaşantınıza gelir olarak, kazanım olarak sizinle paslaşacak grup olarak gözüktü. Sevgili Kova burcu kadınları, bilginiz olsun. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni butonuna basarsanız çok memnun olurum. Nisan bitti. Mayıs ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma da abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim sevgili Kova burcu erkeklerine. Evet, Kova burcu erkekleri Nisan ayının son haftasına da geçiş yaptık. Nisan ayının son haftası bayram bitti. Her şey bir sakinleşti, duruldu. Herkes tekrar işine, gücüne, yaşantısına, normal standart yaşantısına geri dönmüşken Kova burcu erkekleri bakalım Nisan ayının 4. haftasında neler yaşayacak? Neler bekliyor Kova burcu erkeklerini hep birlikte görelim. Bir saniye. Kova burcu erkekleri Nisan ayının son haftası için kartlarımı karıştırdım. Nisan ayının son haftası Kova burcu erkekleri için kartlarımı kestim ve Kova burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi başta olmak üzere bakalım neler nelerle karşılaşacağız. Sevgili Kova burcu erkekleri.
Hayatınızda birikim yapmak sizin amacınız. İnsan biriktiriyorsunuz, para biriktiriyorsunuz, antika eşya biriktiriyorsunuz. Muhakkak bir şeyler çok fazla var. Çok fazla birikim sahibisiniz. Bilgileri zaten hani inanılmaz derecede birikiyor. Biriken duygular aslında birikmiş, dolmuş, taşmış duygulardan da bahsedilebilir. Hem kazanım sağlamak hususunda daha sonraki vadede kazanç sağlamak için tutumlu davranışlarınız, kendi özbenliğinizden ve isteklerinizden vazgeçerek hayatı kucaklamanız ilişkinize de yansımış. Bu karakterist olarak sizin konumlandırmış ve konumlandırdığı bu karakter sizin bu hafta hayatınızda olumlu enerjilere dönüşmüş. Bu hafta istekler ve tepkiler, kadın arkadaşınızın istekleri, sizin istekleriniz, hayattan beklentilerinizden bahsediyorum. Hayattan beklentili istekler, bir tatil programı, bir araç, bir emlak, beyaz eşya vesaire, bir spor aleti ya da bir yerde kurs almak frekanslarınızdan bir takım birkaçı ve bu birkaçlardan kadın arkadaşınızla birlikte görüşmeleriniz inanılmaz derecede yoğun. Gelir kaynaklarınızı gözden geçirmek ve kadın arkadaşlarınızla, eşinizle, sevgilinizle sanki buralara başvurmak, buralarla ilgili görüşmeler yapmak, bunlarla ilgili aslında deneyimler kazanmak için bazı alanlara giriş yaptığınızın haberini veriyor. Birazcık maceradan bahsedebilirim. Biraz daha deneyimlemekten bahsedebilirim. Hani paranızı, bütçenizi, birikimlerinizi yatırım yapmak istiyorsunuz, kazanım sağlamak istiyorsunuz. Kadın arkadaşınıza, eşinize de destek çıkmak istediğiniz, finansınızı değerlendirmek hususunda ve kadın eşiniz neyse, hani birlikte ortak belki bir paydaş bir birikiminiz var, bilmiyorum. Onlarla ilgili artık bir harekete geçmek istercesine bir piyasa araştırması yapıyorsunuz sevdiğiniz kadınla. Ay. Kova burcu erkekleri, hayatınızdaki o inandığınız ve inanmadığınız insanlar, güvendiğiniz ve güvenmediğiniz insanlar zarar gelsin istediğiniz ve zarar gelmesini istemediğiniz insanlar, değerli kıldıklarınız ve değersiz kıldıklarınız hususunda ikiye ayrılmış paramparça bir durum var. Bu durum aynı zamanda sizin meslek yaşantınıza da yansımış. Meslek yaşantınızdaki insanların çift karakterli yönleri, sizin yüzünüze gülerken arkanızdan dedikodunuzu yapması veya güvendiğiniz ve bir sırrınızı paylaştığınız bir karakterin daha sonradan bunu alay ettirmesi, sizin duygularınızı rencide etmesi vesaire vesaire. Bunlarla ilgili konular artık geçmiş zamanda ya da yakın geçmişteki olan zaman aralıklarında kaldığı için bunları çok fazla dert etmeyin. Bunları çok fazla kafanıza takmayın sevgili Kova burcu erkekleri. Neden derseniz sevgili Kova burcu erkekleri, hayatınızda bu hafta yaşanması gereken ve gerçekten keşfetmeniz gereken, gerçekten farkındalıklarında olmanız gereken o kadar çok seçenek ve alternatif peşinde koşturuyorsunuz ki. Bırakın sizin hakkınızda kim ne diyorsa desin, konuşsun, ne yaparsa yapsın. Belki de yapacağınız ya da yatırım yapacağınız işi ve girişeceğiniz işi çok saçma sapan bularak sizi yolunuzdan caydırmak isteyen, size karşı koymak isteyen bir sürü karakter olabilir. Bu da çekememezlik ve tahammül edememezliğe yol açıyor. Bu yüzden meslek yaşantınızda da oluşan olaylarda ne yapılması gerekiyorsa onu, o işinizi, o sorumluluğunuzu yaparak kendi şu kadın arkadaşınızla olan zaman periyodundaki arayışların daha ağır bastığını söylüyor kartlar. Artık kendi işinizin patronu mu olmak istiyorsunuz? Bununla ilgili bir mücadele var. Hani şu an çalıştığınız yerde aman hani işim bu, benim işimin gereği yapılması gerekeni yapıyorsunuz. Ama bir taraftan da kendi işinizin patronu olmak için arayış içerisindesiniz. Hani böyle bir enerjiye hazırlıklı olun bu hafta. Belki de ortak alanda bir yerlerde, bir sektörde ortak olmak arzularıyla birlikte hareket edeceksiniz. Bunun araştırmasını kadın arkadaşınıza devrettiniz. Ama işte kadın arkadaşınızın da ne kadar güvenilir olduğu hususunda düşünceleriniz var, soru işaretleriniz var vesaire. Bunlarla ilgili önemli gelişmeler var. Bunlarla ilgili önemli gelişmelerden ziyade akraba aile ilişkilerinizden bahsetmek istiyorum. Aile ve akraba ilişkilerinizdeki durumlar sizin biraz daha iç dünyanızla ilgili olan durumlar. Sizin içinize kapanık bir yönde fırtınalar estireceğinize, sizin işte Bir anda parlayıp bir anda gürleyeceğinizi ve bir anda hüzün çöktürebilecek yapıya sahip olduğunuz bir yanınızın farkındalar. Bu yüzden sizin egonuzla pek fazla oynamayan akrabalarınız, aileniz sizi bu hafta biraz daha serbest bırakıyorlar. Sizi biraz daha böyle piyasayı öğrenmeniz, biraz daha insanları tanımanız, biraz daha analiz etmeniz hususunda serbest bırakıyorlar. Çok mu ev içerisinde, bir düzen içerisinde, bir kural bütünü içerisinde tuttular Kova burcu erkeklerini bilmiyorum ama bu hafta biraz daha akraba çevrenizde dizginler oluşmuş, tabular. Mesela saat 8'de muhakkak akşam yemeğinde bulunmasınız gerekiyordur. Böyle bir aile büyüğünüz falan öyle ihtiyacı vardır ya da anne babanızın muhakkak yanına uğramadan eve geçemeyeceğiniz. Biraz daha bu hafta rahatsınız, biraz daha özgürsünüz, biraz daha böyle ruhunuzun istediği gibi aile ve akraba ilişkilerinde yaşayacaksınız. Şartlanmışlıklar diyeyim. Şartlanmışlıklar biraz daha kalkıyor bu hafta akraba bünyesinde. Bu kadar. Sevgili Kova burcu erkeklerinde yorumum bu şekildeydi. Mayıs ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı isterim. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın. Ay.